Alexey, neden böyle düşünüyorsunuz? Neden 13 milyon bilim insanı var ama sonuç sıfır? Sonuçta teknolojinin gelişimini siz de ben de görüyor ve gözlemliyoruz.
Evet, bazı alanlarda ilerleme var ama aynı ilerlemenin diğer alanlarda da olması gerekirdi. Biyomedisin, enerji, ulaşım teknolojileri, sadece karayolu değil, uçan, uzayla ilgili her türlü ulaşım teknolojisi. Bunların da aynı şekilde ilerlemesi, evrimleşmesi gerekirdi ama biz bunu görmüyoruz. İşte böyle. Bir de sosyal teknolojiler var. Şimdi aklıma geldi. Yani toplumun organizasyonu, bizde de oldukça tek taraflı kurulmuş bir model var ve bu pek değişmiyor. İşte böyle. Oysa aslında her şeyin değişmesi gerekir. Yani her şeyin ilerlemesi ve önceki deneyimin birikimi yasasına göre gitmesi gerekir. Analiz, yeni ve daha mükemmel bir aygıt, teknoloji, yöntem oluşturmak ve böylece adım adım ilerlemek. Elektronikteki teknoloji ve bilimsel ilerlemenin evrimi sadece bir modeldir. Her yerde böyle olması gerekir. Ama böyle bir şey yok ve öyle de olmalı. İlerlemenin eksikliğinden açıkça muzdarip olan birçok alanımız var. Örneğin genetiği ele alalım. Yani tuğla tuğla bir araya getirebiliyoruz. Karınca değil ama bazı basit hücreleri bir araya getirebiliyoruz. Ama bu ne anlama geliyor? Bundan bir fayda, bir yarar elde etmemiz gerektiği anlamına geliyor. İşte elektronik keşfedilip geliştirilmeye başlandığında bundan iyi bir sonuç aldık. Telekomünikasyon, televizyon keşfedildiğinde de her şey çok hızlı bir şekilde evrimleşmeye başladı. İşte böyle askeri teknolojiler mesela atom bombalarıyla, balistik füzelerle ilgili olanlar, bunların hepsi gözümüzün önünde oldukça hızlı bir şekilde değişti. İşte böyle. Ama neden bu tıp alanında yok? Neden hala bir pilimiz yok? Yani genellikle piller mesela kalem pil gibi ama bütün bir evi bir hafta çalıştırabilecek bir pilimiz neden yok? Mesela ben bunu şöyle söylüyorum, değil mi? Sanki her an böyle bir şey olabilirmiş gibi geliyor ve bununla ilgili en ilginç şey sanki bütün bilim insanları bunu yapmak üzere olduğumuzu veya her an gerçekleşeceğini söylüyor gibi görünüyor. Ama böyle bir şey yok. Neden? Onları durduran ne?
Evet, katılıyorum. Yani bir yandan elektroniklerin ya da aynı şekilde atom teknolojilerinin gelişimi var. Evet, ama bu geçmişteydi. Şimdi ise tıp mesela yeni bir diş yapamıyor ya da görmeyi tedavi edip eski haline döndüremiyor.
Evet.
Ama mevcut görme tedavi yöntemleri aslında tedavi değil, bu sağlıklı eski duruma geri getirmek de değil. Ve bu sağlığın herhangi bir alanında da böyle. Evet, çok çok nadiren eski haline dönebiliyor. Çoğunlukla bunlar bir tür geçici çözümler, ameliyatlar, kesmeler, implantlar gibi şeyler. Evet, ama tamamen sağlıklı duruma geri getirmek değil.
Evet.
Yani şöyle garip bir durumdayız ki hayatımızın bir kısmı 21. hatta neredeyse 22. yüzyılda ama hayatın diğer alanları hala 18. 19. yüzyıldaki gibi, hatta daha da geride. Bu açık bir dengesizlik. Bu normal değil. İnsan evrende öyle bir varlıktır ki eğer her şey yolunda giderse, eğer her şey doğru ilerlerse her yönde dengeli bir şekilde gelişir. Evet, belki diyelim ki örneğin belli bir dönemde küçük bir dengesizlik olabilir. Mesela 5 yıl bir tarafa kayılır, sonra 5 yıl başka bir tarafa kayılır. Ama genel olarak bir yüzyıl gibi bir zaman diliminde böyle dengesizlikler olmamalı. Burada bir şeyler açıkça yolunda gitmiyor ve görünüşe göre bunun bir nedeni var.
Evet, büyük bir şaşkınlıkla öğrendim ki ben çocukluğumda çok fazla bilim kurgu okudum. Hala da okuyorum. Evet, bilim kurgu klasikleri, şu anda okuduğumuz o klasikler 20. yüzyılın 50'li 60'lı yıllarında yazılmış. Yani yarım asır geçti ve bilim kurgu yazarlarında onlar artık Mars'a, başka galaksilere uçuyorlar, başka şeyler yapıyorlar. Evet ama biz henüz dünyanın dışına bile çıkamıyoruz.
Burada birkaç neden var ve her biri hakkında biraz daha ayrıntılı konuşmak gerekiyor. İşte ilk neden, muhtemelen en önemli olanı, modern bilimin binasının kendisini özgür arayışın, özgür düşüncenin evi olarak konumlandırmasında yatıyor. Ama aslında durum böyle değil. Eğer biraz yakın tarihe, daha az çok belgelenmiş olan tarihe, bilimin ortaya çıkışının tarihine bakarsak, çünkü bilim aslında bugün sahip olduğumuz haliyle bir Alman projesidir. Bu tamamen Alman icadıdır. Yani tam olarak gerçeği arama, muhakeme etme, deneyin tekrarlanması, bunların hepsi öyle diyelim Alman okuluna aittir. Bu sadece Almanya ile ilgili değil, bu öyle diyelim genel bir yaklaşımdır. Bu okul kiliseden çıkmıştır. Yani aslında işte bilim projesi bir antagonist olarak, kilise projesine karşı bir antagonist olarak oluşturulmuştur. Kilise projesi, kilise herhangi bir dinin temelinde her zaman kim sorusu vardır. Yani her şeyi yaratan Tanrı'nın kişiliği, yani birisi bir şeyi ve birilerini yaratıyor. Bilim ise tam tersi yansıtılmış bir proje olarak ortaya çıktı. Yani orada bir şey, büyük patlama bir şeyi ve sonra birilerini, örneğin dünyadaki insanı yarattı.
Yani sadece insanı değil, aslında her şeyi, tüm canlıları. Nasıl ki Tanrı tüm canlıları yarattıysa burada da tüm canlıları büyük patlama yarattı. Nereden geldiği belli olmayan küçük bir şey patladı.
Evet, evet, evet. Ve sonra bundan bir şeyden birileri ortaya çıktı. Yani dikkat edin, bu bilimin paradigmasıdır. Çünkü herhangi bir bilim insanıyla yapılan herhangi bir röportajı dinlerseniz bu onların konuşmalarında adeta kırmızı bir ip gibi sürekli geçer.
Eğer biz alışılmadık bir şey bulursak, mesela ayda ya da herhangi bir çölde hareket eden taşlar veya başka bir şey fark etmemiz önemli değil. Ya da işte bazı garip süreçler varsa onlar her zaman bunun ne tarafından yapılmış olabileceğini araştırırlar. Yani hangi sürecin bunu gerçekleştirdiğini bulmaya çalışırlar. Her zaman birinin müdahalesi ihtimalini dışlarlar. İşte bu yüzden bilim dünyası için örneğin uzaylılar gibi şeyler başlı başına bir fıkradır. Çünkü onların konsepti zaten bunu reddeder. Bana gerçekten komik geliyor. Modern bilim insanları uzaylıları bulmaya çalıştıklarında onların dini de kilisesi de farklı bir şeyler arıyorlar. Onlar süreçleri gayet güzel bulurlar. Ama şöyle diyelim, evden çıktınız ve daha önce yerinde duran çiçek tarhının apartman girişinin köşesindeki birdenbire bir metre kaydığını görüyorsunuz, öyle mi? O zaman bilim insanı bunu hareket ettiren süreci arayacaktır. Bir insanı ya da bir uzaylıyı aramayacak, bunu hareket ettiren süreci arayacak ve bu çıkmaz bir yaklaşımdır. Yani evet, belki bir süreç olmuştur, yağmur yağmıştır, buzlanma olmuştur ama belki de birisi yapmıştır. Ve sonuç olarak elimizde her biri kendi yolunda ilerleyen iki farklı karşıt proje var. Bazıları her şeyde Tanrı'nın iradesini arıyor, diğerleri ise süreci arıyor. Ama hayatımız bütüncül bir yapıya sahip. Hem birini hem de diğerini birlikte aramak gerekiyor. Ve bence modern bilimin en büyük başarısızlıklarından biri, yani günümüzdeki ilerlemenin eksikliğinin nedeni tam olarak budur.
O zaman ortaya çıkıyor ki bilim baştan bir hata yapıyor. Herhangi bir akıllı, yaratıcı gücün varlığını öngörmüyor. Yani her şeyi bir şekilde rastgele süreçlere mi bağlıyor, öyle mi? Yani bu zaten büyük bir, diyelim ki segmentin elenmesi anlamına gelmiyor mu? Büyük bir alan.
Evet, tamamen doğru. İkinci ilginç nokta ise iktidarla olan ilişkiler. Bu da aslında çok önemli. Hatta belki de burada en kilit ikinci nokta olabilir. İktidar doğası gereği kontrol, bilgi ve bilgiyi gizlemeyi gerektirir. Yani uygulayıcı genel tablo hakkında ne kadar az şey bilirse işlevini o kadar iyi yerine getirir. Bu objektif olarak böyledir. Kötü niyetlerden dolayı değil ama girişimcilikle ya da herhangi bir organizasyonla uğraşan herkes bunu bilir. Çünkü bir insan ne kadar çok şey bilirse bu bilgiler ona engel olmaya başlar. Çünkü kişi kendisinin daha akıllı olduğunu ve işi daha iyi yapacağını düşünmeye başlar. Bazen gerçekten de böyle olabilir ama çoğu zaman bu genel sürece zarar verir. İşte böyle. Bilim ise doğası gereği yeni bilgiler keşfetmek ve yayımlamak için vardır. Ve burada bir paradoks ortaya çıkıyor. Bilime para ödeyen iktidar ona parayı ne için veriyor? Resmi olarak, görünüşe göre evreni keşfetmek, onu açığa çıkarmak ve daha fazlasını öğrenmek için.
Ama bilimin bir kısmı sosyolojiyle ilgileniyor ve sosyoloji de tam olarak insan topluluklarının iç dinamiklerini kurmakla, doğrudan kimlerin komuta ettiğini, kimlerin itaat ettiğini, hangi koşullarda komuta edildiğini ve benzeri şeyleri ortaya çıkarmakla ilgileniyor. Yani öyle görünüyor ki iktidar bilime para ödüyor, öyle mi? Ama ona öyle para veriyor ki bazı şeylerle ilgilenmemesini sağlıyor. Ve işte sosyoloji diyelim ki durumu aydınlatmaktan çok daha fazla karartan ve bulanıklaştıran şeylerden biri ve maalesef aynı şeyler başka alanlara da yayılıyor. Örneğin ölümsüzlük verilirse tamamen bir reform yapmak gerekecek. Yani birdenbire nüfusumuz artacak. Hayal edin, herkes ölmeyi bırakacak. Öyle değil mi? Bu doğrudan toplumsal bir patlama demek. Toplumu tamamen değiştirmek gerekir ve bu hemen kontrol kaybı tehdidi anlamına gelir. Düşünün, yönetiminizde 10 kişi vardı. Peki yarın 10 bin kişi olacak. Vay canına, bu kalabalığı nasıl organize edeceksiniz?
Onları nasıl doyuracaksınız? Peki ya onları nasıl giydireceksiniz? Nasıl yerleştireceksiniz?
Hemen sorular ortaya çıkıyor. Evet. Biliyor musunuz bizim bilim kurgu hikayelerimizden ya da romanlarımızdan birinde güzel bir söz var. Orada şöyle bir durum vardı. Yine sözde yakın geleceğimizde geçiyor ve bilim insanlarından biri bir politikacıyla mangalda konuşuyor. Ya ben yarın süper dalga motorunu verirsem ve insanlar galaksiye dağılırsa işte o zaman güleceğiz. Ertesi gün seçim var ama oy verecek kimse yok. Herkes dağılmış. Bu doğrudan doğrudan gösteriyor ki iktidar bilimin ve teknolojinin belirli alanlarının gelişmesiyle ilgilenmiyor. Bu öyle açık ki bence bunu kanıtlamaya bile gerek yok.
Böylece bilim yine yani ilkelerine aykırı bir şekilde iktidarla işbirliği yapmak zorunda kalıyor. Çünkü onu finanse eden iktidara uyum sağlamak zorunda. Çünkü bilim kendi başına para kazanamaz. Bu kesin değil mi? Her zaman finanse edilir değil mi?
Bilim para kazanmaya başladığında artık bilim olmaktan çıkar. Diyelim ki varsayımsal olarak ABD'de iki enstitü var. Bir enstitü petrolcüler tarafından, diğeri ise yeşil enerji tarafından destekleniyor. Ve petrolcülerden gelen arkadaşlar ilk enstitüye gelip şöyle diyorlar. Bize güneş enerjisinin verimsiz olduğunu ve petrolün hala çok büyük rezervlere sahip olduğunu, bu yüzden de yeterince temiz olduğunu gösteren araştırmalar lazım. Petrol hatta güneş enerjisinden ya da rüzgar türbinlerinden bile daha temiz, çünkü rüzgar türbinlerinde geri dönüştürülemeyen bir sürü malzeme kullanılıyor. Ve bilim insanları yazıyor, buyurun bilim insanları bir araştırma yazıyor. Evet, petrol enerjisi en harikası, sonuçta en temiz olan o ve her şey mükemmel.
Sonra kaba tabirle aynı bilim insanları ya da onların meslektaşları tam olarak aynı ilkelerle ama başka bir üniversitede bu sefer resmi bir rapor yazıyorlar ki güneş enerjisi en temiz, rüzgar türbinleri en harika ve her şey çok güzel. Yani bu sözde sipariş üzerine yapılan bilim, size ne lazımsa onu yazarız.
Evet, bir de şu durum var. Finansmanı sağlayan kişi araştırmaların gidişatına etki etmeye başlıyor. Bir tür yönlendirme yapıyor. O diyor ki bunu bana şöyle yap. Senin istediğin gibi insanlığın iyiliği için değil. Benim ihtiyacım olan bu. Sana para ödüyorum. Sen de bunu böyle yap.
Evet. Sizin tarif ettiğiniz şey bilimin yaklaşık %95'ini kapsıyor. İşte bu böyle olması gerekiyor ve işte böyle bir sonuç. Hepsi bu.